Enerji talep artışında ülkemiz dünyada Çin'den sonra ikinci, Avrupa'da ise birinci ülke konumundadır. Ancak var olan enerji kaynaklarımız bu büyümeye yeterli gelmemektedir. Bugün memleketimiz enerjide büyük ölçüde dışa bağımlıdır. Doğalgazda yüzde doksan sekiz, petrolde yüzde doksan iki, kömürde yüzde elli. Yani özetle Türkiye'miz enerjide yüzde yetmiş iki oranında dışa bağımlıdır. Bu nedenle her yıl altmış milyar doların üstünde öz kaynağımız yabancı ülkelere akmaktadır. Tüm hidrolik, rüzgar, güneş, jeotermal, biyokütle potansiyellerimizi kullansak bile iki bin yirmi üç yılında üç yüz seksen beş milyar kilovat saate ulaşması öngörülen elektrik ihtiyacımızın sadece yarısını bu kaynaklardan karşılayabiliriz. Türkiye aslında nükleer yolculuğuna bin dokuz yüz elli altı yılında başlasa da siyasi belirsizlikler sebebiyle bu güce kavuşamamış ve ekonomimiz büyük zarar görmüştür. Örneğin ülkemiz Güney Kore ile bin dokuz yüz ellili yıllarda nükleer enerji girişimine birlikte başlamış ve Uluslararası Enerji Ajansı'na üye olmuştur. Bugüne kadar yirmi dört santral açan Güney Kore'nin kişi başı milli geliri bin dokuz yüz yetmişlerde Türkiye'nin yarısı iken şimdi neredeyse üç katına çıkmıştır. Nükleer santrallerle birlikte Türkiye'nin doğal gaz bağımlılığı azalacak, teknolojimiz gelişirken istihdamımız ve yatırımlarımız da artacaktır. Şu anda otuz bir ülkede dört yüz elli nükleer santral bulunuyor. Bunların yüz yirmi dokuz tanesi Avrupa'da. on altı ülkede elli beş nükleer santralin inşası devam ediyor. iki bin otuz yılına kadar dünyada yüz altmış dört yeni nükleer santral kurulacaktır. Gelişmiş ülkeler için nükleer enerji, elektrikte en önemli kaynak. Örneğin Fransa elli sekiz santralle elektrik üretiminin yüzde yetmiş ikisini, Amerika Birleşik Devletleri doksan dokuz santralle yüzde yirmisini, Güney Kore ise yirmi dört santralle yüzde yirmi yedisini nükleerden elde ediyor. Dünyanın en çok turist çeken Paris, Londra, New York, Miami gibi şehirlerinin yanı başında nükleer santraller çalışıyor. Paris'e yetmiş kilometre, Disneyland'e altmış beş kilometre mesafede nükleer santral bulunmaktadır.